Herkese merhaba. Bu videoda bu tellemiş olduğumuz Ficus benjamina'yı e, ekeceğiz. İnşallah kurutmayız. Çünkü hiç mevsimi değil. Neredeyse kışa gireceğiz. Çok ters bir zamanda ekeceğim. Mecburiyetten. Bunu ekeceğiz şimdi. Bunu telleyeli üç dört hafta oldu. Bu videoları büyük ihtimal ardı ardına atarım. Hafta, yani bir hafta süre olur aralarında. Bu büyük ihtimal böyle kalmıştır. Buna bakalım, şuradaki teli çıkartacağım. Evet. Tamam. Şimdi ekebiliriz. Bir tane saksı buldum. Tam bonsai saksısı. Saksının altı hatta. Plastik. Siz normalde böyle olmuyor. Mecburen ben böyle bir börek baklava tepsisine yapmak zorundayım. Biraz geniş şey olarak şunun tam yarısı kadar olsa yine bir şekilde kurtarırız. Seramik olmalı ama bu metal. Paslanmıyor galiba. Alüminyum herhalde. Ve dediğim plastik büyük saksıların altında oluyor genelde. Suluk altı, saksı altlığı. Onlar iyi olur. E, mesafede üç dört santim şöyle olsa, şöyle olsa iyidir yani. Yuvarlak hem. Ama bulamadım maalesef. Onun adam vermedi öyle. Bütün satılıyormuş. Ben de buna ekeyim ne olacak dedim. İnşallah bir şey olmaz. <laughs> Normalde daha yani bayağı geniş bu. Bonsai şeyi değil. Saksısı olmaz. Bakalım ya. Hayırlısı. Ben şimdiden size vereyim de öyle böyle olmaması gerektiğini söyleyeyim de yine de. Evet, görmüş olduğunuz şurada iki tane delik açtım. Mecbur demir olduğu için kare açtım, yuvar, dikdörtgen açtım. Yuvarlak açamadım. Bunlar ne deliği? Drenaj. Drenaj delikleri. Şimdi bunlara file takacağız. Toprak düşmemesi için file takacağız. Hemen takayım. Şimdi bu fileleri tutturmak için şu şekilde teller takacağız. Telleri bu şekilde aldırmak gayet basit. Biraz zorlanmışım galiba bu telde de. Neyse, bunları takacağız. Şimdi bunlar altta olacak. Şu şekilde takıyorum. Bir tarafı bu tarafa. Büyüklüğüne göre siz ayarlarsınız.
Şu şekilde gördüğünüz gibi filenin çıkmamasını sağlıyor. Bu şekilde taktım. Bu arada hemen bahsedeyim. Şuralara çentik attım. Gözüküyor mudur? Heh, çentik. Şöyle bu tarafa doğru bunlar karşılıklı bakacak şekilde. Buraya tel. Şu arkasından dolandıracağım tel. Buraya da bir tel şöyle takacağım. Onlarla da Benjamina'mızın köklerini sabitleyeceğiz ki kaymasın. Önceden kök budaması yapmış mıydım hatırlamıyorum ama kökünün nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Ve normalde buraya ekerken kök budaması yapmam lazım. Ama hiç mevsiminde değil, kurutabilirim ağacı. O yüzden yapmıyorum. Ne yapmanız gerektiğini bahsedeceğim siz ekerken ki zaten tam e, ekim yapma mevsiminde atacağım ki bu videoları sizin işinize yarasın. Sonradan unutursunuz çünkü şimdi atsam. O yüzden şunu da takayım. Oraya yavaş yavaş başlayalım. Benjamin, Benjamin'imizi çıkardık. Konuşamadım bir an. Ups. Kamerayı düşürdüm. Gördüğünüz gibi kökleri böyle. Genişten alayım. Gene düşürüyordum bak. Böyle. Kamera biraz dengesiz. Kazık kök. Şimdi kazık kökten falan bahsedeyim. Normalde buradan bir kök çıkıyor. Böyle aşağı iniyor. O köklerden küçük kökler, kökçükler çıkıyor bu şekilde. Kılcal kökler. Biz o kazık kökü çok önceden kesmiştik. Şimdi bakıyorum kazık kök sürgünü var mı? Hmm, şuradan, şuradan yanal bir kök çıkmış. Şuradan görüyorsunuz şu tuttuğuma bakın. Bunu kesersek sıkıntı yaşarız. Artık ilkbahara. İlkbahara kaldı. Bunun siz ekmeniz için bunu köklerin üçte birini kesmeniz lazım. Uçlardan alsanız kafidir. Zaten kalınlığına bakarsanız bayağı üç dört yaşında bir tane ağacımız var işte. Şu şekilde şöyle yerleştireceğim tam ortaya. Şimdi şuraya göstereyim. Tellerimizi geçirdik buradan. Şu telle şu bir. Bir de şurada bir tel var. Bununla da bu aynı tel. Bu şekilde geçirdim. Kökleri oraya sabitleyeceğim. Şimdi toprağımızı koyduk. Ben ortayı biraz tümsek tuttum. Telleri de köklere bağladım şöyle.
Anca bu saksı da böyle. Normalde bunda olmaz dediğim gibi. Demir saksı hiç kullanmayın. Toprağım karışık. Siz bitkinize göre yapacaksınız. Bonsai, bonsai'nin toprağı böyle olur. Bonsai'nin toprağı şöyle olur. Yok. Ya mesela benimki Benjamina. Ben işte Benjamin'e uygun toprak koydum. Sizinki işte sakura olur. Ya da işte diğer ağaç olur, elma olur, şeftali olur. Bunların hepsinden bonsai üretilebilir. Yani bonsai tohumu diye satıyorlar bazen. Yani milleti kandırıyorlar. Ben size öyle söyleyeyim. Bonsai ağacı minyatürleştirmedir. Yani herhangi bir ağaç olabilir. Mesela ben elma dikerim. Elma tohumu dikerim. Onu bonsai yaparım. E, o benim için bonsai ağacıdır. Bonsai tohumu olur o zaman. Öyle bir şey yok. Bonsai tohumu diye aratmayın. İstediğiniz ağacı arattırın. Şu güzel Japon şeyleri var. Akça ağaçları. Çamlar da güzel oluyor. İnşallah kurutmayız biz bunu. Bonsai yıllar isteyen bir emek. Uğraş. otuz kırk yıl istiyor yani. Karaçamlar da güzel oluyor. Ladinler de. Özellikle köknarda çok güzel oluyor mesela. Ya da çınarlarda, çınar ağaçlarında güzel oluyor. Siz de araştırabilirsiniz. Şimdi toprağımızı koyduk. Yıkama işlemini yapacağız. Drenaj deliklerinden gidecek o. Bildiğin yıkayacağız. Şimdi yıkamaya geçelim. Şimdi yıkıyoruz bunu. Bildiğiniz böyle tutun, üstüne tutun. Topraklara tutun, drenaj deliklerinden gitsin.